Günümüz Türkiye'sini özele indirgeyerek söylerseniz, yani mesela iktidar ya da Cumhur İttifakı da diyebiliriz. Bir konuda neden yalan söyleme gereği hisseder? Sağlık olabilir, ekonomi olabilir, adalet olabilir.
Doğruları söylese hiç kimse yanında kalmaz.
Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar diyorlar yani.
Hiç kimse inanmaz. Doğruları söyle.
Ama doğru söyleyen yardımcısı Allah'tır diyoruz. Hani neden bir siyasal İslamcı ve Allah adını ağzından düşürmeyen bir parti yalan söylesin ki? Doğru söylüyor olamaz mı?
İşte siyasal İslam'ın ne olduğunu gördük böylece. Siyasal İslam'da demek ki iktidar için her şey mübah.
Mübahtır diyorsunuz.
Ve tarih de hep bunu gösteriyor maalesef. Çok ciddi teviller yapıyorlar. Bunların temelinde de o var. İktidarda kalmak için her şey mübah. Çünkü harp hiledir. Harpte her türlü hile caizdir. Biz de harp halindeyiz.
Türkiye'de Darül Harp diyebiliriz. Çünkü şeriatla yönetilmiyor diye.
Türkiye'de dar harp, tabii tabii.
Ha, diyemeyiz, yanlış anlaşılmasın da hani deniyor.
Onun için iktidarın kanaatine göre, iktidarda olanlara göre evet, Türkiye Darül Harp, Darül Harp'ta da her şey caizdir.
İktidarın kanaatine göre ya da birçok tarikatın kanaatine göre.
Onun için yalan da en küçük şey, haşa haşa haşa. Ben söylerken bile utanıyorum. Dolayısıyla böyle bir çıkmazdayız bir tarafta. Ama Türkiye'nin siyaseti zaten, yani başlarken öyle söylemişlerdi. Şaşırmıştım böyle, Allah Allah nasıl olur filan diye. Yani tahminlerim vardı, biliyordum, sıfırdan öğrenmemiştim de. Ama mesela tecrübeli siyasetçilerle konuşuyordum. Böyle böyle ben bir parti kuracağım. Sadece gerçekleri anlatacağım. İşte her gittiğim yerde neyse düşündüğüm onu söyleyeceğim. Hiç ikinci bir fikrim olmayacak. Masanın altındaki ayrı, üstündeki ayrı olmayacak. Ne düşünüyorsam, kalbimden ne geçiyorsa onu söyleyeceğim filan dediğim zaman onların tariflerinden de benim anladığım Türkiye'nin siyaseti şuydu. Siyasetin sermayesi yalan, hedefi de şahsi menfaattir. Ben böyle bir siyasetten nefret ediyorum. Siyaset aslında erdemli insanların işidir. Doğru söyleyenlerin işidir. Örnek insanların işidir. Ve tabiri caizse ön teker nerede giderse arka teker oradan gider. Siyasette öndekiler nasıl bir ahlaki tavır takınırlarsa arkadan gelen halk da o tarz bir ahlaki tavır takınır. Onun için siyasette olan insanlar örnek olmalı. Beyanda örnek olmalı, doğru söylemeli. Harekette örnek olmalı, söyledikleriyle hareketleri birbirini tutmalı. <clears throat> Adil olmalı, kendi şahsi menfaatini düşünmemeli, milletin menfaatini düşünmeli. Arkadaşlarıyla devamlı bir tartışma ve klik halinde değil, bütünleşerek hareket etmeli. Türkiye'nin memleketinin bütünlüğünü düşünmeli. Daha da geniş dairede insanın refahını ve bütünlüğünü düşünmeli. Siyaset böyle olmalı. Yoksa kavga ederek, kendi etrafını kutuplaştırarak, sıkıntılarla, kavgalarla, onunla bununla sürtüleştirerek yanındakileri toplama tarzında bir siyaset olmamalı. Ben bu siyasete isyan ediyorum.